Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynuyorum Part iki. Part birini çekmiştim zaten. Görenler olmuş mudur olmamış mıdır bakamadım. Çünkü uyuyordum ben. Günaydın, hayırlı sabahlar. O zaman başlayalım oyunumuza. Bak hani böyle bir ev yapmıştım ya arkadaşlar. Böyle yatak odası. Ondan sonra benim odam, giy giyinme odası. Ondan sonra mutfak. Gördünüz mü? Hatta burayı tanıtmayı unuttum arkadaşlar. Buraya da oturuyoruz. Yemeğimizi masanın üstüne koyup yiyoruz. O zaman dışarıda bir gezinelim. Hani köy bulmuştuk. Part iki. Part iki. Allah! Yok. Ben buraya girmem. Spiderman, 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 Spiderman. O zaman arkadaşlar ben hemen bir demir, demir bakın ben bir demir kasılıp geliyorum. Arkadaşlar bir altmış dört, bir tane altmış dört tane topladım. Vallahi canavarlar beni öldürüyordu. Kalbime bakın. Vallahi savaş savaş bitmedi. Kalbimi gördünüz mü? İki tane canım kaldı. İki kalbim kaldı. Buraya bakmıştık. O zaman ev neredeydi bizim ya? Evin yolunu da unuttum. Ha. Burada. Konumu arkadaşlar unutmayın. dokuz yüz kırk dokuz. Tamam. Benim aklımda dokuz yüz kırk dokuz. dokuz yüz kırk dokuz. Run. Ah, gidemiyorum. Au. Bir canım gitti. Hadi o zaman burayı pişirelim mutfakta bir. Allah yumurtayı... Aa! Yumurtadan mı pişiriyordu? Yumurta buraya girdi ya. Of bunları. Bunlar pişene kadar bir saat geçecek arkadaşlar.
Hadi. Hı. Piş. O sırada biz böyle güzel doğa havanın tadını çıkartalım arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar sayenizde yetmiş yedi abone olmuşuz. Yeni yıla girmeden hadi bir yüz abone olma çabasına çabasındayım ben. Karnım acıkıyor ya hep. O zaman odama e, yatak odasına geçip bir uyuyayım. Oh, uyuyalım uyuyalım. Kapatalım şu kapıları. Arkadaşlar çok değişiklik yapamadım ama ilk defa böyle bir ev tasarım yaptım. Böyle mutfak şeyleri, yatak odası falan, benim odam falan. Şu anda ben zaten benim odamdayım yani. Buradayım. Kendi odamda videomu çekiyorum şu anda. Arkadaşlar sonraki videom sonraki videom odamı tanıtmak olabilir mi? O da olabilir mi acaba? Çok istiyorsunuz. Şöyle. Dur, demirlerimiz oldu mu bir bakalım ne kadar olmuş. on dört tane olmuş. Alalım. Oh, biraz balkonda. Aa arkadaşlar balkona da değişiklik yapacağım. Şimdi balkona da oturma oturma yerleri yapacağım. Giyinme odası nerede? Benim odam. O zaman balkona biraz değişiklikler yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sizin yanınızda yapmaya karar verdim balkonu böyle. Dekorasyonlar yapacağım.
<coughs> Mesela şuraya bir oturma yeri yapsak. Olmadı ya. Şöyle yapsak. Ondan sonra acaba şöyle, Allah, bayağı bir uzak oldu. Masal şu anda oturma yerleri yapıyoruz. Şöyle olsa, şöyle olsa, bir tane daha olsa. Şöyle ya, of. Olmadı ki. Ben nereye koyayım? Şöyle olsa, şöyle olsa. O güzel oldu bakın arkadaşlar. Dörtlü oturma yeri zaten biz de ailemizle dört, dört kişiyiz. O zaman şuraya da bir tane yapalım. Hop hop. Hop. Allah. Hop hop. O zaman durun bir. Ne yapacaktım ben arkadaşlar? Meşale yok mu ya? Meşale, meşale, meşale. Meşalem yok mu benim? Meşalem, meşalem. Neyse bakalım Allah. Bakalım demirlerimiz olmuş mu? yirmi beş tane olmuş. Yeter bile bu bu zırh yapma zırh yapmamıza. O zaman hemen şuradan zırh yapalım. Şuradan zırh yapalım. Hop, bir tane şey, bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu. O zaman giyinelim. Derdime derman, bir derman da. Derdime derman, bir derman da, derdime derman, bir derman. O zaman giyinelim. Bunlar artık çöp ya. Şöyle yapalım. Ben bunları yatacağımda giyeceğim. Şuraya çöpleri bir atalım. Burası benim çöpüm. Çöp yerim. At şunu gitsin. At. At, at, at. Oh. Benim böyle şeylerim var. Oh. At gitsin, at.
Şimdi demirden yapacağız. Yes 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 yes. dokuz tane olmuş. O zaman crafting table'ım nerede? Crafting table'ım nerede? Neyse, yatak odasının kapısı böyle açık dursun. Hmm, kalkan yapalım. Hemen takalım. Ondan sonra kılıç yapalım. Balta yapalım. Çubuğumuz yetmedi. Hmm, kürek yapalım mı? Yok ya, kürek olmaz. Ka- kazma. Kazmasız olur mu hiç? O zaman savaşmaya hazırız. Baksanıza. Balkonumuz da var. Ne güzel. Asıl arkadaşlar burada manzara var. Baksana, burada direkt çöl. Hiçbir şey yok. Burada manzara var. O yüzden ben buraya şey yaptım. Buraya önce bir oturalım. Oh. Manzarayı izleyelim. Ay, ben niye öldürüyorum? Yazık ya. Büyük sandım, küçükmüş. Gel gel gel. Kıyamadım. Gel, küsme küsme. Küsme lan, küsme, gel. Gel. Boyun salladı, küsme küsme. Allah. Oh my God. Allah. Ya ben niye burada boş vakit geçiriyorum ya? Canım sıkılıyor. Koordinatlar dokuz yüz otuz yedi. Hemen dokuz yüz otuz yedi koordinatlar arkadaşlar. <clears throat> Ama en yukarıya çıkmamız lazım. dokuz yüz otuz yedi arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar ben bir kağıda yazacağım. Arkadaşlar koordinatları bir kağıda yazdım unutmayayım diye, dokuz yüz otuz yedi. O zaman bir uyuyalım. Sonra hemen ne? Gece gece olmadı mı?
Neden? Ekranın yarısını kapladı. Ha, gece oldu işte. Dur. Yapamıyorum. Ha, sonunda. Pancarcı çocuk. <laughs> O zaman gidelim. Madene. Yok ya, ben maden oldum ya işte. Ama elmas bulmamız lazım. Şu anda kafam error veriyor benim, ne olacak? Arkadaşlar ben bir mağaraya inip mağara bulup geliyorum. Burası da doğru düzgün mağara da değil. Ben bir mağara bulup geliyorum ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir tane mağara buldum. Dik ya, çok dik. Burada bir şey yok. Şuradan çıkalım. Anam creeper. Lan. Aa, bir yerden giriyor bir yerden çıkıyor mu? Yoksa. Yok T S. Yok. Yok çıkmıyor. Allah iskelet. Uf, arkadaşlar ya. Allah. Ay korktum korktum. Hmm, şuradan gidelim bakalım. İyi, burası boştu. Ha, zombi sesi geliyor. Bir yerden. Optimus Prime miyim ben lan? Optimus Prime, Optimus Prime, Optimus Prime. Optimus Prime, Optimus Prime, Optimus Prime, Optimus Prime. Optimus. <clears throat> İşte E bu dönüyor. Burası neresiymiş be? Öf, çok bir karışık hal almaya başladı labirent. Çıkamıyorum. Of. Garibanım kömür var burada, bir şey yok. Lan hiçbir şey yok. Artık biraz ekmek durun lan. Ekmek yiyeceğim. Güzel bir ekmek yemeği biliyoruz çocuklar. <gasps> Ben iki saattir buradan geçiyorum ve bunu görmedim mi? İki saattir buradan geçiyorum, ben bunu görmemişim. Allah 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 Allah. İki saattir buradan yürüyorum ya. Bir, iki, üç, dört mü? Dört tane. Arkadaşlar, videolar bana şans getiriyor. Arkadaşlar siz benim canlarımsınız. Canlarım benim canlarım. İyi ki izliyorsunuz. İyi ki abone olup like atıyorsunuz. O aboneler benim şansımı getiriyor, biliyor musunuz? Demire ihtiyacımız yok zaten. Bakın. Anam. Ya of, niye korkuyorum benim? Gece var, şeyim var, oyun var, benim var. Şimdi vuramayacaklar. Vuramıyorlar. Kerizler. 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 Bu mağaraya bir gidelim. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar şu ana kadar dört tane dört tane elmasım var. Yani oynayabiliriz demektir. İlk defa videoda elmas buldum arkadaşlar. İlk defa, ilk defa. Ya arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.